Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak, Ay burcu Oğlak olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Oğlak burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım seni bekleyen büyük şans nedir? Buna bakacağız birlikte sevgili Oğlak burcu. Hayatına gelecek olan büyük şans, fırsat nedir? Bunu görmeye çalışacağız. Açılımın konusu bu olacak arkadaşlar. Ee, o yüzden hani diğer açılımlarda zaten olumsuz etkileri <laughs> söylüyorum. Bakalım. Oğlak Burcu arkadaşımın hayatına gelecek olan büyük şans nedir diyelim. Abone değilsen abone olmayı unutma ki sen de bu güzel enerjiye dahil ol sevgili Oğlak Burcu. Şimdi burada ilk aldığımız etki... İlk aldığımız etki çok güzel destenin altında. Şimdi arkadaşlar on iki aydır, belki bazılarınız için on iki yıldır. Şimdi burada bir atalet durumundan bahsetti. Ertelenen durumlardan bahsetti. Şimdi ilk etkiyi aldım, bunu yorumlayacağım senin için. Şimdi geçtiğimiz on iki vadelerdir ve dörtlü vadelerdir uzun uzadıya düşündüğüm bir konu var. Hem aşk hayatın için hem de kariyer hayatın için. Bir şeylerin ertelenmesi, istediğin gibi gitmemesi, aşk hayatında bir atalet ilerlemeyiş, iş hayatında bir atalet ilerlemeyiş, ilerleyememeyi, ilerleyememek, para konularında kendini gösterme noktasında, kendini ortaya koyma noktasında bir atalet, bir şeylerin ilerlemeyişiyle, yani gitmemeyiş, gitmemesiyle alakalı bir sıkıntıdan bahsetti. Yani burada gitmiyor, ne yaparsam yapayım olmuyor dediğim bir durum var. Fakat bu durum senin için değişiyor olacak. Bu ilerlemeyle ilgili, aşk hayatınla ilgili, kariyer hayatınla ilgili, kendini ortaya koymak, kendini göstermeyle ilgili güzel bir etki altında olacaksın. Özellikle dişil enerji, eril dişil hepimizde var arkadaşlar biliyorsunuz. Ee, enerjiler için ekstra bir şanslı olacağını gösteriyor arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki on ikili vadeler ve dörtlü vadeler, bunlar ek bilgidir vadeler. Gün, hafta, ay, yıl olarak alabilirsiniz. Burada hem yakın vade var hem de kısa vade var. Ee, şimdi burada işte o atalet noktasından şöyle bir duruma geçiş yapacaksın. Hani e, imkanım yok ya da bir şeyler bir türlü ilerlemiyor diyorsun ya. İşte orada bir fırsat, bir farkındalık, bir yenilik. Bakın bu hayatımızın her noktasıyla ilgili. İş yapmak istiyorsun, yapamıyorsun, imkansızlıklar var. Çok kaliteli bir iş yapıyorsun, kaliteli bir meslek yapıyorsun fakat senin mesleğini farklı farklı kullanan asalak asalak insanlar var. Sen bir türlü o kaliteyi gösteremiyorsun, kendini gösteremiyorsun gibi gibi düşünebiliriz, tamam mı? Hani bunu e, çok farklı noktalara değinebiliriz. Yani ben zaten örnek veriyorum arkadaşlar. Şimdi ya bir duraksama, bir nedenden dolayı ilerlemeye, ilerleyememek ya da o kaliteyi ortaya koymamakla ilgili Kaliteyi ortaya koyamamakla ilgili. Burada şimdi bununla ilgili güzel bir fırsat geçecek. Sen yeni bir anlaşma, yeni bir sözleşme, yeni bir işbirliği, kendini ortaya koyma ile ilgili, birleşmek ve kavuşma ile ilgili doğru enerjilerin, doğru kişinin, doğru kaynakların bir araya gelmesiyle ilgili çok güzel bir fırsat ve etkiyle karşılaşacağını gösteriyor. Ve burada ayakların, hani diyorsun ki ben bu ataleti artık ortadan, ortadan kaldırmak istiyorum. Bu çirkinliği, bu çirkefliği ortadan kaldırmak istiyorum. Tüm kalitemle, tüm varlığımla kendimi ortaya koymak istiyorum. Kendini, eserini veya işini, bilgini, aklını, yeteneğini hiç fark etmez dediğim bir durum içerisinde olacaksın ve bunu da gerçekleştireceksin sevgili Oğlak Burcu. Önümüzdeki altılı vadeler, altı gün, altı hafta, altı aylık süreç senin için ekstra bir önem taşıyor olacak sevgili Oğlak Burcu. Yani burada giderek, yani büyüyerek gidecek olan e, güzel bir etki var. Peki bakalım. Oğlak Burcu arkadaşımı neler bekliyor diyorum. Hemen şöyle bir aldım. Şimdi burada hislerin ve duyguların çok yoğun olacağı bir süreç içerisinde olacaksın. Ve burada hmm, dişil enerjilerden, e, hanımefendilerden alacağınız çok güzel destekler var arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Şimdi burada e, iş hayatıyla ilgili duyguların, yani hissederek yapmak, severek yapmak, severek yapabileceğin bir işbirliğine girmek, yeni bir proje, yeni bir işbirliği, yeteneklerini göstermek, kendini göstermeyle ilgili, aynı zamanda hislerinin yüksek olması, doğurganlığın, o sanatsal tarafının e, ya da bu her şey, okey, daha çok iyilik, güzellik arkadaşlar. Hislerin çok yoğun olacak. Burada e, hani bir iş yapmak vardır, zoraki yaparsın ya şartlardan e, kaynaklı olarak. Burada severek yapabileceğim bir proje içerisine girmek ve hani geçmişte ne yaparsam yapayım olmuyor dediğim bir konu varsa eğer tekrar adımını atacaksın. Hani burada Tılsım sekizlisinde iki burçta sizden önce yaylara da bu örneği vermiştim. Ee, burada vermem gerekir mi bilmiyorum ama hani burada acemice de burada çevreden de destek alıyorsun. Bir projeye giriş yapmak, bir işe giriş yapmak, arkadaşlarından, çevrenden destek alma ile ilgili çok güzel bir etkiden bahsetti. Evet, burada yeni bir başlangıç. Sen yeni bir iş kuruyorsun, yeni bir işe başlamak, yeni bir projeye, yeni bir başlangıç, yeteneklerini gösterebileceğin, <clears throat> çok özür dilerim. Yeteneklerini gösterebileceğin bir projede yer almak geçtiğimiz sekizli vadelerdir. Üzerinde çalıştığın bir ürün, bir eser, bir proje, bir fikir, bir eğitim varsa tüm bu alanlarla ilgili yeni bir başlangıç gerçekleşecek ve üçlü vadelerde hayatına yeni insanlar dahil olacak. Yeni gruplar, yeni aktiviteler, yeni eğitim alanları, yeni kaynaklar, bunları fark edebilmek, görebilmek tamamıyla bizim elimizde. Burada yeni ve güçlü bir başlangıçtan bahsetti senin için. Hemen bakalım. Bakalım arkadaşlar ne gelecek? Para yedilisi.
He, Aziz, şöyle bakalım. Şimdi burada senin kırıldığın ve sana engel olan bir konu var sevgili Oğlak Burcu. Burada hem aşk hayatın için hem de çevreyle, çevrenle ilgili sözel olarak aldatılma, kırılma, hayal kırıklığına uğrama yedili vadelerdir ve üçlü vadelerdir. Ee, belki ikisini de toplayabiliriz. Vadeleri ek bilgi olarak veriyorum arkadaşlar. Burada kırıldığım ve sınavdan geçtiğim bir durumdan bahsediyor. Şöyle bir bakalım. Hani paramparça oldum, üçüncü kişiler, ilişkimde aldatıldım, kandırıldım, emeklerimin karşılığı ziyan oldu dediğim bir durum var. Şöyle bir bakalım, kupa dokuzlusu şu gelsin. Hı. Yani burada birileri ve bir şeyler seni o kadar çok kararsızlığa itmiş ki bazılarınızın hani burada tatminsizlikle ilgili verdiği bir sınav var ve bunun farkındalığına varacaksınız arkadaşlar. Evet, ikili, iki kişi arasında kalmak, iki iş arasında kalmak, iki seçenek, iki aktivite. Burada kalbinin sesini dinlemek, iç sesini dinlemek senin için çok önemli olacak. Ama diyor ki bak, karar verirken burada oğlaklar ikiye ayrıldı arkadaşlar. Karar verirken tutkularınla, egolarınla ya da sadece hep bana hep bana, yani ba-, a, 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 yani herkesin iyisi kötüsü var. Her burcun iyisi kötüsü var. Normalde yumuşatarak konuşuyorum ama bundan sonra çıkan kartları tak tak tak, taktik maktik yok, bam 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 söyleyeceğim arkadaşlar. Karar verirken egosal değil, sadece bana, beni tatmin edebilecek şekilde değil de hani bütüne de hizmet edecek şekilde, hem mantığın hem duygularını dengeleyecek şekilde, e, karar verirsen çok sağlıklı olacak senin için. Yani burada bir şey var, e, yani burada geçilmesi gereken bir sınav var. Şuna bir bakalım ne gelecek diyelim. Ama burada sana hani iki kazanç kapısı, iki farklı kazanç kapısı var arkadaşlar. Yani tılsım ikilisi. Para kraliçesi, evet. Yani burada egosal davranmamaya, e, bazılarınızda o var çünkü arkadaşlar. Hani burada, e, keyif çatmamaya, hani oburluk yapmamaya dikkat etmekte fayda var. Hepimiz insanız, hepimizin nefsi, nefsi var. Hepimiz bu tarz sınavlar veririz. Yani bunlar hep sınavdır. Varlık da sınavdır, yokluk da sınavdır. Şimdi buradaki mantıklı hareket edersen, yani bu söylediklerimi tekrar etmeyeceğim <laughs> arkadaşlar. Bazen çok tekrar ediyorum. Edersen burada bak sana sevgili Oğlak Burcu iki kazanç kapısı, iki fırsat, iki nimet. Yani bunun sonrasında para kraliçesi gelmeseydi belki çok kötü bir şey söyleyebilirdim burada. İki gelir kapısı, özellikle dişil enerjiler arkadaşlar. Yani bu da yine ek bilgidir. İki gelir kapısı, iki kazanç kapısı, e, hanımefendilerden alabileceğin destek, kendini göstermek, kendini ortaya koymak, e, varlıklarını çoğaltma ile ilgili çok güzel bir etkiden bahsetti. Peki o zaman başlayalım ve devam edelim. Şimdi bu açılımın konusu bu. Hayatına gelecek olan büyük şans nedir? Diğer açılımlarda zaten o, bu, şu, yani onlara söylüyoruz arkadaşlar. Bu, bu. Yani burası çok güzel, sağlamlaşacak diyor. Hani iki yerden gelir kapısı elde edeceğim. Nasıl yapabilirim? Nasıl yetişebilirim? Diyor ki bak burası oturacak. Oturacak yani önümüzdeki ikili vadeler. Yani şu toprak olduğu için iki ay, iki yıl da diyebiliriz ama iki yıl uzayacağını zannetmiyorum arkadaşlar. İkili vadelerde burası toparlanacak ve iki gelir kapısı açılacak dedi. Bakalım.
Şimdi burada aşk hayatınla ilgili kızdığın birileri var ve yine dörtlü vadelerdir düşündüğün, ne yapsam, ne etsem, <laughs> nereye gitsem e, dediğim bir durum var. Birileri de bu konuyla ilgili senin aklını çok karıştırıyor. Aşk hayatıyla ilgili önünü bir türlü göremiyorsun. Fakat burada kadersel bir durum. Evet arkadaşlar, bu kara kara düşündüğün, aranda ruh eşi bağlantısı, ikiz alev bağlantısı olabilir. Ne yapsak? Bakın on iki vadeler, on ikili vadeler, dörtlü vadeler, e, ikisini toplayarak da söyleyebiliriz. on altılı vadeler, on sekizli bilemiyorum. Bunlar yine ek bilgi arkadaşlar, olmak zorunda değil. Burada kara kara düşündüğün, hani ilerletemediğin bir aşk hayatın varsa burada kadersel bir süreç gerçekleşecek senin için. Şimdi bakın sadece aşk değil, hem iş için de yorumluyorum, tamam mı? Varsa burada kadersel bir durum gerçekleşecek ve diyor ki evleneceğin kişiyle tanışacaksın. Hani burada eğer evet gerçekten biz ruh eşiyiz, birbirimizi üzmüyoruz, kızmıyor, kırmıyoruz, sadece bazı gereksiz anlaşmazlıklar var diyorsa burada bir evlilik, sözlenme, nişanlanma ya da aynı çatının altına girmeyle ilgili, birlik beraberlikle ilgili güzel bir mesaj verdi. İş olarak yorumladığımda burada yapmak istediğin çok güzel bir anlaşma ve iş hayatınla ilgili, e, şimdi para sekizli aşıklar kartı, yani iş hayatınla ilgili büyütmek istediğin bir iş, kendini göstermek istediğin, severek yapabileceğin bir işle ilgili kadersel olarak yeni bir sistem kurma, yeni bir düzen kurma e, ve burada gelecek olan güzel bir şans var arkadaşlar. Son kez bakalım ne gelecek diyelim. Şimdi Asa Beşlisi en başta da çıkmıştı, ee, yanlış hatırlamıyorsam. Önümüzdeki özellikle beş günlük süre içerisinde, beş saat sonra da olabilir. E, tartışmalara, münakaşalara dikkat et. Bu çok küçük bir bilgi. Birileri senden bir şey çalmak ve bir şey kaçırmak isteyecek. Özellikle para konularıyla ilgili aldatılma, kandırılma, ihanet, bunlara karşı dikkat et. Kova, terazi, ikizler ve ateş grupları olabilirler. Tabii herkesin burcunu bilemeyiz. Orası ayrı konu ama e, yine ek bilgi için veriyorum. Burada şimdi senin mal varlıkların, senin sağlamlığın ve senin enerjinden beslenmek isteyen toksit kişiler var. Rakiplerin, düşmanların, senden bir şeylerin çalınması. Bunlara karşı dikkat et. Burada sağlam olmak, sağlam durmak, işini garanti altına almak senin için çok önemli olacaktır. Yani kapıyı bir kere kilitleme, üç dört kere kilitle. Dosyaların varsa dosyalarını ziple. Birileri senden bir şey çalıyor. Onu, bu çok var biliyorsunuz arkadaşlar. Yani bizde de var. Ne diyeyim yani, bir şey çıkartıyor, orada alıyor senin e, kelimeni kullanıyor, senin söylediğin şeyi başlık haline getiriyor ya da işte yani bu çok oluyor, her şeyde var yani bir tasarım yaptığında da alıyor senin görselini kullanıyor, renklerini kullanıyor, çok var. Hani bunları saymaya hiç gerek yok. E, bunlar da yine neticede yaşamın bir sınavı diyelim. Burada bunlara karşı dikkat edersen çok önemli olacak arkadaşlar. Yani birileri sizden bakın bilgi kaçırıyor. Para kaçırıyor, bilgi kaçırıyor, pek çok şeyi kaçırıyor. E, burada sağlam durman.
Sağlam durman, sağlam olman çok önemli. Sen de belki hani burada sıkışmışlıktan dolayı bazı e, kaçamak durumlar içerisine girebilirsin. Buna karşı da dikkat etmende fayda var sevgili Oğlak Burcu. Neticede hani ne olursa olsun burada çok bereketli bir süreç var senin için. Ama şuraya bir kart alacağım bir saniye. He. Yani burada arkadaşlar yedili ve dokuzlu vadeler öncesinde bazılarınız zaten bir aldatılma, bir dolandırılma yaşamışsınız. Ee, hem para konuları, birilerinin seni kandırmaları, çok zengin olacağız, şu olacak, bu olacak, hadi şunu yapalım gibi tarzda bir şey de olabilir. Bakalım. Hmm. Şuraya bir kart daha açalım. Şöyle. Yani ama hani bu da bir e, öğreti niteliğinde olacak senin için. Yani buraya ek bir şifa akacak arkadaşlar. Burada bir yol alma, bir ilerleme durumları söz konusu. Ama yine önümüzdeki yakın vade bu. Beşli ve yedili vadelere dikkat et. Aldatılmaya, kandırılmaya çok açıksın. Ee, sevgili Oğlak Burcu, bunlara dikkat ettiğin sürece zaten bir e, sıkıntı gözükmedi zaten. Şöyle bir bakalım. Şimdi açılımın konusu neyse ona göre yorum yapıyorum arkadaşlar. Bir de diğer kartlarımıza bakalım ne gelecek diyelim. Bu nasıl? Bir dakika. Sevgili Oğlak Burcu arkadaşım için gelecek olan mesaj nedir diyelim. Ve mühür. Kalbini bir kişiye adamak ve mühürlemek hayatında daimi kalıcı şeylerin olmasını istemek dedi. Yani burada zaten bir şeyler artık yani sana ait olan bir şey zaten sana gelecek. Sana ait olan bir şey zaten sana gelecek sevgili Oğlak Burcu. Yani bir şeylerin mühürlenmesiyle ilgili, kalıcılıkla ilgili, sağlamlıkla ilgili. Para kralı, para kraliçesi, aziz, sağlamlıkla ilgili, rütbeyle ilgili, yükselmeyle ilgili, res, resmiyetle ilgili çok güzel bir noktadan bahsetti arkadaşlar. Bazılarınızın devletiyle alakalı işleri varsa orada, şimdi bu, tabii burada hani bir yükselmek ya, sağlamlık, kalıcılıkla ilgili. Ve tefekkür, bak bazı olaylarla karşılaşacaksın yine aynı şeyler tekrar edecek. Başa sarma, olayların tekrar etmesi, kısır döngü, yani bir kısır döngü içerisinde olduğunu fark ediyorsun. Ve pusula, yönünü kaybetme, kendini arama, doğru yolu bulma, yön seçme. Hmm. Yani arkadaşlar burada egosal davranmamaya dikkat edin. Oğlaklarda bir şey oldu yani. Egosal davranmamaya, hırslarınızla hani bir anda yükselirim, bir anda şu olur gibi bu tarz duygu durumlarına girmemeye dikkat edin. Burada yanıltılabilirsiniz. Gerçek aşk, yüreğini ortaya koymak, bir şeyi kalpten ve candan istemek. Bakalım şöyle bir.
İçinden, he, şimdi tamam, yani bu e, dikkat etmen gereken şeyleri söyledim. Onun dışında zaten bir sorun yok. Ama burada yine geçeceğim bir sınavdan bahsetti açıkçası. Destenin altında nar çıkmış. Bolluk, bereket, hareketli, verimli bir dönem. Eline attığın şeyi kazanmak dedi. Ve burada da e, gerçek aşk, yüreğini ortaya koymak, kalbini ve yani burada bir şey, candan istediğin bir şey gerçekleşecek. Yürekten istediğin bir şey gerçekleşecek. Ve burada biri sana aşkını itiraf edecek. Belki bak bunu, bu kaçırma olayını bazılarınız birine karşı çok yoğun hisler besliyorsunuzdur ya da birileri sana karşı çok yoğun hisler besliyordur. Bununla ilgili açılma, itiraf etme, o itiraf etme, kendini gösterme, ortaya çıkmayla ilgili e, içinden geçenleri söyleme arzusu, istediğin şeyi kolaylıkla dile getirebilmek e, arzu halini bildirmeyle ilgili açık ol, net ol, dürüst ol diyor. Yaşamının her alanında e, bu sana asıl. Yani burada kaçak oyna, bakın bu hırsızlığı ya da çalıntıyı bu şekilde de aynı şekilde. Kaçak oynamamaya dikkat et diyor. Yani sağlamlık, dürüst olmak, her şeyle kendini ortaya koymak, olanı olduğu gibi kabul etmek sana kazandıracak dedi. Bakalım ne gelecek? Arkadaşlar bazılarınızın yurt dışı ile alakalı işleri olabilir. Denize aşırı bir yere gidebilirsiniz. Seyahatler, yolculuklar, uzak yollardan gelecek olan haberler söz konusu olabilir yine gündeminizde. Uzaklardan gelecek olan kişiler yine gündeminizde olabilir. Evlenmek, çocuk haberi, bazılarınız için çocuk haberi, ortaya bir proje, bir ürün çıkartmak, evini kurmak, e, güzel bir müjdeden bahsetti. Peki şöyle bir bakalım ne gelecek diyelim. Evet, burada bir çocukluk hayalinin gerçekleşmesi ve o şimdi on üç, şimdi bir dönüşüm var hayatında, bir farkındalık, hassasiyetin artması, eskisi gibi düşünmemek. Yani burada hani bir sıkışmışlığın içerisindesin, bir durumun içerisindesin ama onun sana ne öğrettiğiyle ilgili bir farkındalık sürecin olacak senin için. Bakalım. Şimdi burada bak, farklı seçeneklerin ve farklı yolların var. Kafan çok karışık. Hem aşk hayatın içinde, bak burada da vardı yine kılıç ikilisi. Hem aşk hayatın için hem kariyer hayatın için kafan çok karışık. Burada aşman gereken bir durum var. Yine altı sıralamasını alırsak da hani doğru yoldasın aslında. Kalben de, mantıken, mantıken de yani il, burada hem duygusal olarak hem de kalben, yani okey her anlamda mantıken de aslında doğru yolu biliyorsun. Oraya doğru git diyor sana. Git diyor yani, için ne söylüyor, bu tarafa doğru git. Şimdi burada bir bakalım. Yani zaten kitapta yazılı olan bir şey sana gelecek. Yani zaten yazılı olan bir şey sana gelecek. Burada bir öfke var, bir patlama var. Birilerine çok kızgınsın. Bazılarınız bir hanımefendiye kızgın olabilirsiniz. Ama burada bir yüzük arkadaşlar, sözlenme, nişanlanma, evlenme, iş hayatınla ilgili güzel bir anlaşma. Sadece yolu düz gitmen çok önemli olacak senin için. Çünkü farklı farklı yerlere kayıyorsun. Bu sana zaman kaybettiriyor. Kafa karışıklığı, zaman kaybetme gibi mesajlar verdi arkadaşlar. Yorumum bu şekildeydi sevgili Oğlak Burcu. Her şey gönlünce olsun. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Aldım.